TÜİK'in açıkladığı Ekim ayı enflasyon verisi doğrultusunda sizin beklentinizi sormak istiyorum. Asgari ücret, emekli maaşı, memur maaşına yapılacak zam oranı bu verilerden sonra sizce ne olur?
Ya şöyle Simge Hanım, bence devlet memurlarına, devlet memuru emeklilerine, SSK ve Bağkur emeklilerine Ocak ayından itibaren verilecek enflasyon farkı bence şekillendi diyebiliriz. Çünkü ben geçen ayki verilerimde benim bir değişiklik olmadı. Şimdi enflasyon beklentisi, benim enflasyon beklentim %32, %33 civarında bir enflasyon bekliyorum. Ben bunu Eylül ayında ve Ekim ayında Dünya Gazetesi'nde yine bunları dile getirmiştim, yazmıştım bunları da zaten. Bu oranlarda bizde bir değişiklik yok. %28,5, %29 gibi Hazine ve Maliye Bakanlığı, işte Merkez Bankası, hükümet yetkililerinin böyle bir beklentisi var. Ama enflasyonun ben %32, %33 civarında çıkacağını düşünüyorum. Şimdi hükümet yetkilileri %28,5, %29 enflasyon bekliyoruz diyor. Zaten şu anda 10 aylık enflasyon %28,62 oldu. Zaten nasıl %28,5 olacak ki zaten? %28,62 oldu zaten. Bundan sonra enflasyon 0,0 çıkarsa %28,62 olur. Şimdi 28,62'nin üzerine diyelim ki Kasım ayında %1'lik bir enflasyon çıktı. Aralık ayında da %1'lik bir enflasyon çıktı. Bu durumda da zaten enflasyon %31,20 olur. Demek ki bizim söylediğimiz oranlar gerçekçi oranlar. Yani %32, %33 gibi yıl sonunda bir enflasyon çıkacak. Şimdi şu anda 10 aylık süre için konuşuyorum. TÜİK diyor ki %28,62 enflasyon 10 ayda. ENAG da diyor ki hayır %49,58. İTO'da diyor hayır öyle de değil diyor %35,53. Bakın bir tarafta %28, diğer tarafta %49, diğer tarafta %35. En düşüğü TÜİK. Şimdi TÜİK'in enflasyonuna göre de biz dediğim gibi %32 ya da %33 o aralarda bir enflasyon farkı bekliyoruz. %32 yıl sonunda enflasyon olursa Simge Hanım, SSK ve Bağkur emeklilerine yapılacak artış %13,10. Devlet memurlarına ve devlet memuru emeklilerine yapılacak artış ise enflasyon farkı artı toplu sözleşme farkı var biliyorsunuz. %19,57.
%33 enflasyon çıkarsa bu durumda da SSK ve Bağkurlara %13.98, memur ve memur emeklilerine de %20.49'luk enflasyon farkı çıkar. Peki bu enflasyon farkı çıkarsa ne olur? İşte en düşük emekli aylığı şu anda 16.881 lira. Şu açıklanan 4 aylık enflasyonla 16.881 lira 18.611 liraya ulaştı şu anda. Biz Ocak ayında da 19.092 lirayla 19.241 lira arasında bir rakam bekliyoruz. Şu ana kadar yanıldığım görülmedi. Yine bu rakam olur diye de düşünüyorum. Yani çok önceden söylüyorum. Sonrasında insanlar bana şunu da söylüyorlar. İşte sen de hükümetle beraber mi çalışıyorsun? Sana önden bilgi mi geliyor? Bu bilgiyle insanları önden önden hazırlıyor musun gibi. Yani böyle bir durum yok. Ben AK Parti hiç kimseyi tanımam, bilmem. Zaten siyasette şu anda işim de yok. Sadece biz kendi çalışmalarımızı yapıyoruz, ortaya koyuyoruz. Bunlar da kayıt altında. İşte gazetelerde yayınlanıyor. Ben kendim yazıyorum. Bu dediğimiz oranlar çıkacak. Devlet memurlarına %19.57 ile %20.49, SSK ve Bağkurlara da %13.10 ile %13.98 arasında bir artış olur. En düşük emekli aylığı dediğim gibi 19.092 lirayla 19.241 lira arasında olur diye düşünüyoruz. Bunlar net. Peki asgari ücret ne kadar olur? Şimdi asgari ücret konusunda hükümet yetkililerinin sürekli söylediği, ağzından düşürmediği bir program var. Çok güvendikleri bir program. Her televizyona katıldıklarında Sayın Cevdet Yılmaz, Sayın Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek her programa katıldığında sürekli programın çok iyi işlediğini, her şeyin yolunda olduğunu, ekonominin çok iyi olduğunu vurguluyorlar. Yani bizim söylediklerimizi abartı ve milletin de işte ekonomi iyi değil, alım gücümüz düştü söylemlerini bir abartı olarak görüyorlar. Abartmayın canım kıvamındalar. Ama şimdi bunu da düşündüğümüzde hükümet yetkilileri her ne kadar da olayın farkında olduğunu iddia etseler de çok böyle milletin yaşadığı sıkıntıların farkında değiller bence. Çünkü çok rahat oranları söylüyorlar. Mesela bakın işte söyledim SSK ve Bağkurlara yapılacak artışı. Şimdi yeniden değerleme oranı %25. Devlet kendi gelirlerini en az %25 oranında arttıracak. SSK ve Bağkurlara %13 işte 10 ile 13.98 arasında bir artış. Bu sefer devlet olarak sen kendi gelirlerini arttırmak için yüksek oranlı artış yapıyorsun emekliye göre denildiği zaman. Gelir gider planımızı yapıyoruz kardeşim diyor. Ne yapalım? Yani sonra giderlerimizi karşılayamayalım mı? Millet olarak biz ne yapalım öyleyse?
Biz de gelir gider hesabı yapmıyor muyuz? Biz taş mı yiyoruz? Çoluk çocuğumuza taş mı kaynatıyoruz? Onun suyunu mu içiriyoruz? Herkesin kendi planı var. Ama hükümet çok olayın farkındaymış gibi davranıyor ama öyle de değil. Bu nedenle asgari ücrete hedefledikleri artış %20. Yani şu anda bizim bu yayınlarımız, geçmişte yaptığımız sizlerin yayınları, diğer televizyon programları, asgari ücret ve emekli aylıkları ile ilgili baskılar oluşuyor şu anda. Bu baskılar neticesinde bu %20 %30'a çıkabilir. Ama bakın baskı olmasa %20'yi verip geçecekler. %20 asgari ücreti arttırırlarsa 26.525 lira olur. Asgari ücrette artış 4.421 lira olur. Şimdi baskı olacak diyoruz. Baskıyla bunu 30 bin liraya kadar çıkartabilirler. 30 bin lira olursa ne olur? Pardon, %30'a kadar çıkartırlar, çok özür diliyorum. %30'a kadar çıkartırlarsa 28.735 lira olur. Bu durumda da asgari ücretteki artış 6.631 lira olur. Bu kadar %10 ile %20 arasındaki fark da 2210 lira. Aman aman da bir fark değil. Sanki asgari ücret en son MÜSİAD'ın yaptığı açıklamayla beraber de işverenlerin de asgari ücreti düşük bulmaları neticesinde yaptıkları açıklamalarla bu artışın %30'lara doğru ivmelendiğini görüyorum. Yani işverenler orada sesini çıkarmasa hükümet %20 yapabilir. Şimdi hükümetin %20 yapmasıyla %30 yapması arasında aslında %30 olursa hükümet bu işten avantajlı çıkar. Çünkü özel sektörün üstüne bu asgari ücret ve işçilik maliyetlerini yükleme derdindeler. Bu durumda da 2026 yılında sigorta ödemelerini peşin olarak yapanların 4 puanlık indirimini 2 puana düşürdüler.
Tabii.
Aynı zamanda malulük ve yaşlılık primini 1 puan arttırdılar. Bakın o 1 puan artış %3,5 artışa tekabül ediyor. Yani 1 puan artış da azımsanmayacak yine bir artışa neden oluyor. Yani 2026'da maliyetler yükselecek. Asgari ücret artışıyla beraber artı şu anda mecliste bulunan ve yasalaşacak olan yasayla beraber de bununla beraber de ayrıca bir artış da söz konusu olacak. Bu nedenle de asgari ücretin 28.750 liralara kadar çıkartılabilme ihtimali var.